Hepinize merhaba arkadaşlar. Benden sürekli Asya serverıyla ilgili video istiyorsunuz. Ben de artık Asya serverına giriş yaptım ve bu videoları sizlerle paylaşmak istedim. 3 video atacağım arkadaşlar ilk etapta. Birinci videomuz yeni gelen yüz, saç, görünüm o videosu olacak. İkinci videomuz işte oyun içindeki yeni haritalar, yeni düzen vesaire, işte yeni görünümler, motor verilecek mi verilmeyecek mi, yeni güncelleme tarzında olacak. Üçüncü videomuz ise pazar fiyatları, ayrıyetten yeni meslek gibi videoları da hazırlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu videoları da paylaşmam için videoya destek olmayı unutmayın. Bir tuşa basaraktan videoyu beğenebilirsiniz. Giriş yapıyoruz. Her şey Çince olduğu için pek bir şey <laughs> anlamıyorum ama önceden az buçuk deneyimim var. Şimdi direkt oyuna giriş yapalım. İlk etaptaki karakter seçimine bir bakalım. Bizden ne isteyecek? Nasıl bir tasarım bizi bekliyor? İşte yüz, kaş, göz, makyaj, her şey var arkadaşlar oyunda. Şimdi onları size göstereceğim. Yeni hesabımızı oluşturuyoruz. Hani Asya server olduğu için ve oyun bayağı yüksek boyutta olduğu için, ayrıyetten MS de çok yüksek olduğu için takılmalar oluyor. Biraz geç açılma oluyor. Bu konuda bilginiz olsun. Tabi bu bizim Türkiye'ye geldiğinde bu güncelleme bu kadar kasmayacak arkadaşlar. Takılmalar olmayacak. Şimdi öncelikle bayan avatarı göstermek istiyorum. Kadın avatar üzerinde bakalım ne gibi yeni desenler var, neler yapabiliyoruz. Hep birlikte görelim. Onun ardından erkek karaktere geçelim arkadaşlar. Erkek üzerinde ne gibi değişiklikler var, ne yapabiliyoruz, onu da hep birlikte görelim. Atma bizi, hata verme işte ya. Ta Türkiye'den <laughs> geldik, Çin serverına girdik. Yapma şöyle şeyler. Tekrardan seçiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Evet. Ne kadar gerçekçi değil mi? Şuna bak. Saç desenleri bu şekilde belirleyebiliyorsunuz. Tamamen gerçekçi ya. Şaşırtıcı. Buradan yüz yüksekliğini <laughs> ayarlayabiliyorsunuz. Yanak yüksekliği, genişliği. Bakın alttaki seçenekten avatarın çene şeklini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Her şey tamamen gerçekçi ya. Bakalım acaba en yaratıcı avatarını kendine benzeten kişi kim olacak? <laughs> Çok gerçekçi gerçekten. Bakın görebiliyorsunuz şu an zaten oynadığımda değişimi görebiliyorsunuz.
Her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Gidin kendinizi yaratın, oynayın ya. Kendi karakterinizle oynayın. Kendinizle oynayın. Evet, şimdi saç şekline geçelim arkadaşlar. Bakalım buradan. Bakın burada saçınıza farklı renkler verebiliyorsunuz. Bakın saçın rengini değiştirdik. Evet, göz rengi. Şu gerçekçiliğe bakar mısınız ya? Harika. Kirpikler, göz kapakları, her şeye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an denemelik yapıyorum. Hani güzel <laughs> olmayabilir, o yüzden <laughs> hiç şey yapmayın. Ne biçim karakter yarattın? Böyle şey mi olur? <laughs> Tarzı şeyler söylemeyin. Ama gerçekten çok gerçekçi. Nasıl bir cümle oldu bu ya? Gerçekten çok gerçekçi. Gerçekçi. Görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Bakalım başka ne ayarlayabiliyoruz karakterimize? Kaşları ayarlayabiliyoruz. Kaş yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. İsterseniz sert bakış falan da ayarlayabilirsiniz. Burada burunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte burun yüksekliği, burun alçaklığı, büyük burun mu olsun, küçük burun mu olsun, nasıl, ne tarz bir burun <laughs> seviyorsanız karakterinize onu yansıtabilirsiniz. Yan şekilde de görebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Burada dudak kısmı var arkadaşlar. Dudağı ayarlayabiliyorsunuz karakterinizin. İşte büyük mü olsun, küçük mü olsun. Tamamen her şey kendi tercihinize, kendi tasarımınıza göre yapabileceksiniz. Görüyorsunuz zaten şu anda. Anlatmaya gerek yok. Her şey videoda. Belki bu videoyu hani önemsiz olarak bulabileceksiniz. Ya karakteri neden gösterdim diye. Ama bunu soran, isteyen, merak eden çok kişi oluyordu. Kanalı takipte kalın. Bu videodan sonra Asya'dan devam videoları gelecek. O yüzden kanalı takipte kalın arkadaşlar. Burada da kaş modelleri var. İşte havada mı olsun? Rengi hangi renk olsun? Saçımızla uyumlu yaptık şu an kaşımızı. Göz kapağı derinliği var burada. Yoksa kirpik mi bu? Kirpik, aynen, pardon, kirpikmiş.
Çok değişmiyor mu ya Life After? Bildiğiniz şu tasarıma bakın ya. Her şey çok değişiyor. Vay, bakın buradan bildiğiniz karaktere makyaj yapıyorsunuz. Kadın kullanıcıların çok hoşuna giden bir konu olacağını düşünüyorum bu <laughs> makyaj olayı. Artık herkes palyaço gibi gezer. <laughs> Şaka bir yana da gerçekten güzel. <clears throat> Hoşuma gitti yani benim. Yalan yok. Burada göz renklerini, şekillerini görebiliyorsunuz. Onu da ayarlıyorsunuz. Göz bebeğinize kadar ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın neon ışık verdim göze. <laughs> Her şeyini ayarlayabileceksiniz. Alev alev yanıyor gözler. Deniz mavisi. Çok gerçekçi ya. Ben bile şu an şaşırıyorum yani. Böyle bu kadar gerçekçi beklemiyordum. Çok gerçekçi. Bakar mısınız? Şu göze bak. Evet, şimdi geldik. Yine buradaki makyaj olayı tamamen kadınları çok ilgilendirecek. Çünkü dudak ruj arkadaşlar. Bildiğiniz boyuyorsunuz dudağınızı yani ruj. Bak. Saç, göz, kirpik. Her şeyi yapabiliyorsunuz ya. Hani bu makyaj konuları kadınları daha çok ilgilendirecek. Erkeğe zaten makyaj yapamazsın. Birazdan erkek karaktere geçeceğiz ama oldu. Maymun gibi bir şey yaptık karakterimizi. <laughs> Şaka bir yana. Denemelik, ben size göstermek amaçlı düzenliyorum bunu. Tabii ki de siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz karakterinizi. Yanak al, her şey var ya. <laughs> Şuna bak. Şaşırtıcı. Cidden şaşırtıcı. Son kısma geldik. Buradan da dövme tarzı, işte yanağınıza yara bandıdır, çiziktir, kalptir vesaire dövme tarzı şeyler ekleyebileceksiniz. Bakın şu an misal kalp eklendi.
Büyük ihtimal dördüncüyü kullanacak çoğu kişi. Farklı göründüğü için benim kendi tahminim öyle düşünüyorum. Evet, kadın karakterimiz bu şekilde tamamlamış olduk. Her şeyi sizlere göstermiş oldum diye düşünüyorum. Şimdi erkek karaktere bakalım. Erkek karakterde nasıl bir yenilikler, değişiklikler var. Hani bu oyunda genelde erkekler de kadın karakter <laughs> kullandığı için, çünkü hani nasıl diyeyim, işte hacim oranı kadının daha düşük olduğu için daha seri gibi geliyor. O yüzden herkes kadın karakter kullanıyor. Erkeğe pek bir şey eklendiğini düşünmüyorum. Bakalım. Yine kadında olduğu gibi burada da işte yanak şeklini ayarlayabiliyorsunuz. Yüz şeklini. <clears throat> Dolgun mu olsun, zayıf mı olsun, işte düşük mü olsun, yüksek mi olsun. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Saç rengini ayarlayabiliyorsunuz. Kadın karakterde olduğu gibi birebir aynı. Değişen hiçbir şey yok burada. Mor kafa yaptık bunda. Buradan aynı şekilde göz şeklini ayarlayabiliyorsunuz ama erkeğe işte makyaj olduğunu sanmıyorum. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Ona da bakacağız zaten. Varsa da yapmak <laughs> isteyenler yapsın dediğim. Önermiyorum ama. Çok tuhaf bakıyor şu an. Melül melül bakıyoruz. Ey gidi BRKD. Karakterin ismini de BRKD koyacağız. Asya'dan her şeyi sizlere tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar ilerleyen zamanlarda bizlere gelecek. Ben de sizlere bunları göstermek istiyorum. Çünkü çok fazla merak ediyorsunuz. İşte Android kullanan oluyor. Asya'ya giremeyen kişiler oluyor. Aynı şekil Apple kullanan giremeyen kişiler oluyor. Bunları görmek, tanımak hakkınız diye düşünüyorum ya. Sonuçta hani biz Asya serverından gerideyiz. Onlara gelen bir şey bize de gelecek. Bunları bizim de tanımamız lazım ki oyunu daha bir böyle şevkle o güncellemeyi bekleyelim. Daha bir merakla bekleyelim. Ne bileyim. O yüzden ben sizlere tanıtmak istiyorum. Görmek hakkınız diye düşünüyorum. Siz de bu videonun üstüne artık videoyu beğenirsiniz diye düşünüyorum. Benim emeğimin karşılığı olaraktan. Kaş rengini falan da ayarlayabiliyoruz erkeğin. Aynı kadın karakterde olduğu gibi. Bakalım alt kategorilerde neler bekleyecek bizi. Hani ekstra bir şey var mı diye merak etmiyor değilim. Bu kısımlar aynı tamamen. Aynı göz şekli tasarımı var. Kadında olduğu gibi. Görebiliyorsunuz. Alev alev yanıyor gözlerimiz. Buradan dudak şeklini ayarlayabiliyorsunuz karakterinizin.
Bilerek renk veriyorum. Renkli bir şekilde görün diye arkadaşlar. Burada da bildiğin erkeğin dudağına da ruj var. Makyaj gelmez dedik, erkeğe de makyaj getirmişler. <laughs> Yanılttılar beni ama kadın kadar detaylı değil. Burada işte kalım sakal. İsterseniz sakal ekleyebiliyorsunuz. İstemezseniz eklemiyorsunuz. Aynı şekil erkeğe de dövme ekleyebiliyorsunuz. Bakın görüyorsunuz çizikler, işte gözde çizik de bu tipe bu çizikler olmadı. Burada bir XX large dövmemiz var. Büyük bedeniz biz tarzında. Ben seni aşarım yeğenim tarzında bir dövmemiz var. <laughs> Bakalım, bakıyoruz. Evet. Erkek karakterde bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destek amaçlı abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki Asya'dan videolar devam edecek. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize.